Merhaba değerli dostlar. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Bugünkü konumuz yine çok önemli bir konu. Almanya'ya iş aramak için gelecekler fırsat kartla mı gelmeli, iş arama vizesiyle mi gelmeli? Farkı nedir? Hangisi daha avantajlı? Bugün size bu ikisinin farkını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iş arama vizesi zaten mevcut, hali hazırda olan bir yasa. Şu anda bile başvuru yapabiliyorsunuz. Fırsat kart ise 1 Haziran 2024 itibariyle yürürlüğe girecek olan bir yasa. İş arama vizesi 1-6 aylık verilebilirken fırsat kart 12 aylık verilebilecek. Daha uzun süreli gelebileceksiniz. 2. İş aradığınızı maillerle, görüşmelerle ispatlamanız gerekiyor. Bunu ispatlamanıza gerek yok. İş aramak için Almanya'ya gitmek istediğinizi söylemeniz yeterli. 3. İş arama vizesinde yasal olarak en az A2 Almanca bilmeniz gerekiyor. Fakat fırsat kartta yasal olarak Almanca bilme şartı belirtilmemiş. Önceden de söylediğim gibi fakat eğer konsolosluk bunu şart koşarsa bunu uygulamada göreceğiz. Fakat şu anda yasal olarak, yazılı olarak fırsat kartta, ama ister mi konsolosluk? İnşallah istemezler. Fakat konsolosluk arkadaşlar diyebilir ki her şartı sağlıyorsun. Tamam, 6 puanı da topladın. Almanya'ya gelip Almanca bilmeden nasıl iş arayacaksın deyip A2 Almanca isteyebilir de fırsat kartta. Fakat yasal olarak en azından şu anda böyle bir zorunluluk yok. 4. İş arama vizesiyle geldiğinizde iş ararken çalışamıyorsunuz. Fakat arkadaşlar fırsat kartla geldiğinizde iş ararken çalışma imkanınız olacak. Hem de vasıfsız herhangi bir işte 12 ay boyunca haftada 20 saat çalışabileceksiniz. 20 saat çalışabileceksiniz. En az asgari ücret üzerinden hesapladığımızda bile arkadaşlar aylık yaklaşık 1000 euroluk bir kazanç elde edebileceksiniz. Günlük 4 saat çalışıp hem işinizi arayacaksınız hem de ihtiyacınız olan harcayacağınız Almanya'da parayı kazanabileceksiniz. Fırsat kartla iş arama vizesinin en önemli bence ve en güzel yanı ve farkı bu dördüncü madde değerli dostlar. En önemlisi arkadaşlar, iş arama vizesiyle geldiğinizde Almanya'da iş ararken çalışma imkanınız yoktu. Fakat fırsat kartta iş ararken aynı zamanda vasıfsız herhangi bir işte haftalık 20 saat çalışabileceksiniz. Bu da en güzel ve en önemli kolaylıklarından bir tanesi. Peki 5.
Kolaylık ne arkadaşlar? İş arama vizesinde kimlere iş arama vizesi verilecek, kimlere verilmeyecek? Bununla alakalı bir netlik yoktu. Konsolosluğun inisiyatifine bağlıydı. Fakat fırsat kartta net olarak her şey puanlama sistemine bağlanmış ve 6 puanı toplayan kişiye Almanya'ya iş arama vizesi verilmesi kararlaştırılmış. Bu da yine netlik açısından kimin alıp alamayacağı ile ilgili güzel bir kolaylık. Peki ikisinde de arkadaşlar iş arama vizesinde bloke hesap vardı. Yine fırsat kartta da bloke hesap olmaya devam ediyor. Peki değerli dostlar, bu fırsat kartla iş arama vizesinin farklarını, avantajlarını, dezavantajlarını size anlattım. Peki kimler başvurmalı? Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Fırsat kart, iş arama vizesi, bunlar en son başvuru yapacağınız vize türleri. Kimler başvuru yapmalı biliyor musunuz bu vize türlerine? Diyelim ki nitelikli mesleki diplomanız var, iş tecrübeniz var. Fakat Türkiye'den iş araştırması yapıyorsunuz. Sitelerden iş başvuruları yapıyorsunuz ve red cevabı alıyorsunuz. Her şeyiniz hazır. Fakat bir türlü iş bulamıyorsunuz. İkinci olarak da iş bulamadığınız zaman güvenilir danışmanlık firmasından destek aldınız, yine iş bulamıyorsunuz. Böyle bir durumda arkadaşlar fırsat kartla gelebilirsiniz. Çünkü fırsat kartla gelmek için de yine bir vize süreci ve Almanya'da yaşadığınız süre içerisinde belli bir masrafınız olacak. Bundan dolayı fırsat kartı en son düşünmek lazım. Ya ben fırsat kartla geleyim, iş arama vizesiyle geleyim, herhangi bir iş bulursam kalırım. Arkadaşlar bu iş arama vizesi fırsat kart böyle bir vize değil. Lütfen. İş bulamadığınız takdirde nitelikli bir iş bulup iş sözleşmesi yapıp Almanya'dan Yabancılar Dairesi'ne çalışma onayına, vizeye başvuru yapıp onay almadığınız sürece geri gönderilirsiniz. Bundan dolayı sizden ricam, lütfen ilk önce Türkiye'den iş araştırmalarınızı yapın. Bulabiliyorsanız Türkiye'den işinizi bulup mavi kart 81A, 18A, 18B bunlarla gelmeye çalışın. Eğer baktığınız olmuyor, hep red cevabı alıyorsunuz. Evet, iş arama vizesine fırsat karta başvurabilirsiniz. Fakat bununla alakalı yine şu çalışmayı yaptıktan sonra başvuru yapın lütfen. Almanya'dan bazı şirketlerle görüşün. Randevuleşin. Deyin ki ben Bu yaz Almanya'ya geleceğim. Geldiğimde sizinle görüşebilirim. Yani hangi bölgeye gitmek istiyorsanız, hangi eyalete, şehre gitmek istiyorsanız o bölgedeki firmalarla işinizle ilgili önceden mailleşin, ziyaret edeceğinizi söyleyin ve Almanya'ya bu fırsat kart iş arama vizesiyle geldiğinizde en azından başvuru yapabileceğiniz, önceden görüşmüş olduğunuz firmalar olsun ve onlarla görüşün. Yani hani kiralık ev arar gibi gezerek sokakta kiralık ev arar gibi gelmeyin. Bu şekilde ancak hem vaktinizi harcamış olursunuz hem de paranızı harcamış olursunuz. Bu söylediğim şeyler arkadaşlar çok çok önemli ve değerli. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor. Çünkü bu şekilde Almanya'ya gelen izleyicilerim de var. Fırsat kartla iş arama vizesiyle Almanya'ya gelip hem vaktini hem de parasını harcamak yerine güvenilir, gerçekten de uygun ücretlerle iş bulan danışmanlık firmaları var. Eğer bu şekilde danışmanlık firmalarına denk gelir de bu firmalardan size iş bulmaları için başvuru yaparsanız hem zaman kaybetmemiş olursunuz hem de belki iş arama vizesiyle fırsat kartla Almanya'da harcayacağınızın paranızın yarısıyla belki de bu firma aracılığıyla iş bulmuş ve iş sözleşmesi yapmış olursunuz. Bu da bir alternatif. Arkadaşlar, vize sürecinde, Almanya'ya gelme yolunda planlama yapma sürecinde, iş bulma sürecinde her zaman elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum. Bu konuda normal videolarımda, canlı yayınlarda, soru cevaplarda mümkün olduğunca sizlerin sorularını cevaplandırıyorum. Fakat daha detaylı bilgi almak istiyorsanız illaki açıklamadaki Süper Peer'den birebir randevu alıp oradan görüşebiliriz. Sizlere elimden geldiğince her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Nitelik olarak niteliğiniz var fakat bir türlü iş bulamıyorsunuz ve iş bulamadığınız için de Almanya'ya çoğunuz gelemiyorsunuz. Aslında kilit nokta burada iş bulmak. Genel olarak. Tabii ki tam tersini yaşayanlar da var. İşi hazır fakat diploması olmadığı için, iş tecrübesi olmadığı için gelemeyenler de var. Bunlar için de alternatif çözümler üretiyoruz. Ama genel olarak iş bulunamadığı için gelinemiyor.
Böyle bir durumda da iş nasıl bulunur, CV nasıl hazırlanır, nereye başvurulur, bununla alakalı detaylı videolarım var. Onları izleyip iş başvuruları yapabilirsiniz. Fakat buna rağmen eğer iş bulma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız, Umut abi bize iş noktasında destek ol diyorsanız da güvendiğim, bildiğim danışmanlık firmaları var. Oraya yönlendirebilirim sizi ve oradan size iş bulma konusunda yardımcı olabilirler. Bununla alakalı benimle iletişime geçebilirsiniz. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hayallerine ulaşmak için, umutlarını gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.